Hepinize merhabalar arkadaşlar ya. Of, bir saattir buraya gelmek için uğraşıyorum var ya. Kısaca söyleyeyim, biz mavi takımız. Ya ha... Hayır, canımız gidiyor, olmaz. Bak. Kardeşim. Hayırdır lan sen? Keşke bir kafana düşse senin. Başla bakalım. Nerede lan bu? Neyse ben tam gaz... İşte şurada bir kurban gördüm sanki. Dostum bana mı ateş etmeye çalışıyorsun hala? Bak. Şuna bak sen. Şuna bak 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 bak. Ya yeter ama ha. Bıktım beni bombalamanızdan. Hasar vermenizden ya. Allah'ım ya. Keşke kırmızı takım olsaydım. Abi ben kaçacağım sadece. Sizin geminizin içine etmek için. O gemiden uçaklar çıkıyor. O gemi... O gemiye izin vermiyorum, tamam mı? Bak bir uçak daha dediğim gibi. Hı hı. İyice yukarı çıkalım da şunları. Heh, ateş et kankam, ateş et kankam. Ha, siz buraya mı aldıydınız? Ben burayı güzelce bir bombalayayım da.
Şöyle bombala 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 bombala. Bombele bombele. Bombele burayı. Bum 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 bum. Ateş ediyor. Ateş edin hadi. Hadi. Burası onların olamaz. Olmayacak. Olamaz burası onların. Burası onların olamaz. Olamaz. Ben bu adamın ağzını ederim. Küfür edeceğim şimdi. Vallahi ya. Ama cana bak, cana ne kadar azaltmışım. C noktasına bakın. Hadi dal şimdi. Hadi bir sefer de alamayayım. Ben akılsızım. Hadi bakalım. Yes. Şimdi koşun oraya. Koşun koşun koşun, ele geçirin. Hadi oraya alalım. Hadi be. Atlıyorum lan uçaktan. İntihar ediyorum. Öf öf. Ne güzel. doksan dokuz altından alabileceğim bir şey var mı diyeceğim de yani olamaz. Hadi be, hadi be. Hadi bir bilet ver be. Hadi bu ne be? Bende Robux var mı acaba? Robux varsa şuradan alayım biraz. Merak ediyorum Robux'um var mı? Yok deme. Of, başlatma şimdi kredi kartını. Of. Görevler, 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 anca görevler. Evet. İşte bu. Lan ben kırmızı takımı seçtim ya. Kırmızı takım istiyorum. Kırmızı. Beni anlıyorsun değil mi? Ya. Ben şimdi uçakla uçak... Ha. Kırmızıyım bu arada. Şu cana dolmamış olan var ya, o biziz. İki kişilik silahçı mı olsam? Silahçı ne işe yarıyor ki? Allah Allah.
Eminim ki bir işe yaramıyor. Ben buraya ben burada birazcık dolaşacağım. Bak mesela. Aa doğru. Yukarı çık, yukarı çık iyice. Aga ben iyice yukarı çıkacağım. Oradan sonra aşağı bir ineceğim. Bombalayarak. Bu sefer biz kazanacağız. Neredeyim? Bayağı yüksekteyim. Şöyle şuraya biraz. Ateş. Bum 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 bum. Evet, şimdi en güzel kısma geçiyoruz. Aga sizin keyfinizi bozmaya geldim. Ağlayın. Ağlayın lan. Ağlasanıza. Hadi bakayım. Bum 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 bum. Hadi be. Çarptık aga. Yeniden doğarım ki. Abi hayır, ben burada doğmak istemiyorum. Ben bizim başlangıçta doğmak istiyorum abi. Bizimkinin canı doluyor değil mi? Ben yine adaya gideyim en iyisi. Beyler adada birileri var mı? Koş. Kınık aynı anda çıkartmayalım. Bombacıya gel. Bir dahakine Tuğra'yla oynayacağım. Şimdi. Kare. İki kişilik bombacı gemisi var. Onu alacağım bir dahakine. Tuğra'yla onunla oynayacağız. Tuğra benim yanımda oturacak. Ben de savaşacağım. Yani Tuğra'nın keyfine bir şey denmeyecek o an. Beyler sizle uğraşacağım biraz. Sizinkini indireyim. Hatta sizle uğraşayım lan önce. Biraz sana <laughs> basıyor musun lan zaten sen? Hop. Kınıklar. Boom. Alın bombamı.
Aa, sen neden patlamadın şimdi? Hadi bakayım. Uçak taşıyıcısını böyle gebertirler. Kardeş, sen bizi ne sandın? Da bombası neymiş la? Neymiş bomba da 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 daha a daha da fazla mı diyor. <laughs> Oğlum bu tur çok basit oldu lan. Oho, atak. İşte budur. İşte budur. Benim sayemde o gemiyi yok etmeseydim kesinlikle. <laughs> Ama gerçekten o gemiyi yok ederek ne yaptım? Ne bileyim ben ne yaptım, Allah Allah. Island. Hadi be, adayla geçirmece oynasak ne oluyor? Direkt başla. Alabilecek bir şey yok. Var mı yoksa? Dur. Ha. Tabii ki de kırmızı. Yine. Demek buralarsın. Olur. Uçak taşıyıcısına binerim ben sadece. Uçak gemisinden başka hiçbir şey bilmem. Kankacığım üzgünüm, önce ben çıkartacağım. Sen biraz bekleyeceksin. Allah'ın belası. Benim çıkardığımı çaldı. Neyse, benimki gerçi altın renkli belki de. Ve benim varmış. Benimkini çalmış ama renksiz renk. Renksiz rengini neydi? Abi bak. B noktası sizinse bir noktası da bizim. Hadi. Beyler siz oraya ele geçirirsiniz zaten. Ben gideceğim şunları birazcık bombalayıp geleceğim hadi. Hadi bakalım. Şunlar birazcık ayva yesin. Aa, önden bir gemi de bir de, bir de gemi gidiyor, tamam. Abi biz bunları ge- gebertiriz. Yani aa, uçakmış lan. Daha manyak suya düştü. Hadi bakayım, size biraz zorluk çıkaralım. Mavinin savaş gemisini arıyor lan o da. Bizimki herhalde. on iki oyuncuyu öldürmüş. Ben kesin öldürürüm. Abi ben buraya nereye iniş yapacağım?
Aga ben gerçekten buraya şuraya bir iniş yapayım ya. Hayır. Dur şöyle indim. Çık şöyle. Bin şöyle. Bin şöyle. Evladım. Bize saldırmayın da. Yine kırmızı takım aga. Aa! Ge gerizekalı. Öldürdü beni hangi geriz... Aa! Ben şu en öndeki adamıza gideceğim. Şimdi onlar gör görürler günlerini. Uçağıma biniyorum. Ne oldu lan? Arkadaşlar biliyor muydunuz? Bilmem ama ben önceden ninjaydım. No. No. Uçak uçak hincası hinca ne lan? Jinja. Arkadaşlar konuşmayı unuttum. Boş verin, ben konuşmayayım. Konuşmasam da olur değil mi? Ninjasıyım. Kankacığım önce sen çıkar bakalım. Çıkarttım bile. Ha ha ha. on dokuz saniye bekleyeceksin, ağlama. Şimdi nereye saldırsam? Heh, orası da bizim zaten. Ama şimdi benim böyle yüksel bombalamam gerekiyor mu? Aga bu arada bir saat sürüyor klasik mod lan. Hiç ölmesem ben bununla canlı yayın yaparım. Kanka. Bizimkiler de geliyor buradan böyle. Oh. Beyler ben de şöyle sizin yana geçeyim mi? Ne haber beyler? Ben de geldim. Hadi gidelim. <laughs> Bak, aa, mavinin savaş gemisi. Bizimki de kırmızının. Kanka. Kanka. Bombalanmaya hazır ol. Huhuhu.
Hopa. Uf, öldü mü bari gemi? Hadi be, benim gemi ölmüş de. Ha, şurada bir yer varmış. Ele geçirilmek üzereymişiz. Oralara gide- oraya gidelim. Evet, uçak yeri. Yine bir milyon kişi burada toplanmış duruyor. Ben kim çıkarttıysa onu döveceğim. Şimdi bu adam da öyle diyordur kesin. Kim çıkarttıysa onu döveceğim. Kim çıkarttıysa onu döveceğim. Sen mi çıkarttın lan? Geldi buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Gel gel. Gel gel sen gel. Sen gel. Dibine dibine girerim senin. İşte budur. Patlattım. Saldır. İşte onların ele geçirdiği yerler sanırım. Yok. Bizimkiler evet. Saldırın. Arkadaş çok güzel lan bu oyun. Geber. Şu an benim en çok istediğim şey oraya bir tanecik de olsa bomba bırakmak. Hadi be. Hevesim kursağımda kaldı. Bakalım ne kadar sürüyor videomuz. Hey bari sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Abone ol tamam.